Merhaba çocuklar, tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda onluk ve birliklerle ilgili alıştırmalar yaptık. Onluk ve birlikleri kalem modelleri üzerinde ve küp modelleri üzerinde görmüş olduk. Şimdi burada verilen küp modelleri üzerindeki alıştırmaları yapmaya başlayacağız. Hazırsanız bakalım neler varmış bu alıştırmada. Evet, önce sorumuza bakalım. Sorumuz bizden ne istiyor öğrenelim. Aşağıdaki blokları onluk, birlik olarak ayıralım. Bakın bir önceki sorumuzda onluk ve birlikleri sayı olarak yazmıştık. Burada ise onluk ve birlik olarak belirtip sayı ile göstermemizi istiyor. Bakın ne var burada? Bir onluk var. Neden? 10 tane birlik birleşmiş, bir onluk olmuş, bunu görüyorum. Bir onluk olarak yazıyorum. Bir onluk ne demek zaten? Adı üstünde 10. 10 diyor burada değil mi çocuklar? Bir onluk 10'dur. 10 adet. 10 tanedir. Peki 4 tane birlik görüyorum burada. Bakın küplerimi sizinle beraber saymıştım. Yine göstereyim isterseniz. Bakın 1 küp, 2 küp, 3 küp, 4 küp. Tıpkı burada olduğu gibi 4 tane birlik var. Ben buna ne diyorum aslında? Saydığımda 1, 2, 3, 4 diyorum. 4 birlik neyi oluşturuyor? 4'ü oluşturuyor. Demek ki bir onluk 10, 4 birlik 4 ediyormuş. Peki bunu sayı olarak yazdığımızda nasıl yazıyoruz? Bu sayı kaçtır diyoruz? 10, 4. Dikkat edin çocuklar. Onluğu başa yazarken birliği sona yazıyoruz. Birlik her zaman sonda oluyor. Tamam çocuklar, bunu karıştırmayın. Bir sonraki örneklerde karşımıza çıkacak. Hadi bakalım şimdi bu küp modellerine bakarak sayımızı bulmaya çalışalım. Kaç tane onluk var? Sayalım isterseniz. 1, 2, 3 tane onluk var. Hemen onu yazalım. 3 onluk. Peki onlukları ne yapıyorduk adı üstünde? Onar onar sayıyorduk. 10, 20, 30. 3 onluk kaç etti? 30 etti.
Peki çocuklar, kaç tane bir var? Bakın birer birer duruyor burada. Bir tane, bir tane. Kaç etti? 1, 2. Kaç birlik var? 2 birlik var. 2 birliğin kaç ettiğini zaten söyledik. Kaç tane sayıyorsak o kadar birlik var. Bakın 1, 1. Yani 2 tane. O da kaç ediyor? 2 ediyor. Peki ben bu sayıyı yazarken nasıl yazıyorum çocuklar? Evet, 32. Bakın 32. Önce onluğu yazdım, sonra birliği yazdım. Birlikler hep en sona yazılıyor. Bunu sakın unutmayın çocuklar. Evet, sıradakine bakalım. Burada kaç onluk var? Birinci onluğum, ikinci onluğum. Evet, iki onluk. İki onluk kaç ediyor çocuklar? Hemen sayalım. Onluk dediği için adı üstünde iki onluk 10, 20 ediyor. Harikasınız. Evet, 20. Kaç tane birlik var? Birlikleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birlik var. Hemen 7 birlik diye yazıyorum. Adı üstünde birer birer ilerlediğim için kaç oluyor bu da? 7 oluyor. Evet, bu sayımı yazarken nasıl yazıyorum? 27, 27. Hemen şuraya yazayım. 27. Bakın birlik yine nereye geldi? Sona geldi. Sakın bunu unutmayın. Evet, devam edelim. Aferin size, harika gidiyorsunuz. Kaç tane onluk var? 1, 2, 3, 4, 5 onluk. Peki 5 onluk kaç ediyor? Adı üstünde onluk. Onar onar saymalıyız. 10, 20, 30, 40, 50. 5 onluk kaç etti? 50 etti. Peki kaç birlik var bakalım? 1, 2, 3 birlik var. Şahane. Ne yazıyorum buraya? 3 birlik yazıyorum. Birer birer saydım. 1, 2, 3. Kaç etti? 3. Bu sayımı yazarken yine nasıl yazıyorum? Önce onluk, sonra birlik. 53. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Sıradaki sorumuz bizden ne istiyormuş görelim. Burada farklı olarak model olarak göstermemiş. Küp kullanmamış, kalem kullanmamış. Bize sadece sayıyı vermiş ve sayıları gördüğümüz kadarıyla soruyu okumadan önce onluk ve birlik şeklinde ayırdığını görüyoruz. Şimdi şöyle bir sorumuza bakalım. Anladığımız doğru mu, tahmin ettiğimiz doğru mu gözden geçirelim. Evet, aşağıdaki sayıları onluk ve birliklerine ayıralım demiş. Pekala, öyleyse ne dedim ben size az önce çocuklar? Dedim ki Önce onluk, sonra birlik yazılır. Her zaman en sonda ne vardır? Birlik vardır dedim. Bir onluk, iki birlik. Kaç ediyor? Dilerseniz ben elimdeki modellerle de size göstereyim. Bir onluk yani kaç etti? 10. Kaç birlik var? 2 birlik var. 10, 11, 12. Gördünüz mü çocuklar? Modelle gösterdiğimizde de bir onluk, iki birliğin kaç ettiğini görüyoruz. 10, 2 ettiğini görüyoruz. Öyleyse sıradakine bakalım. Evet, sondaki her zaman birliği, baştaki ise onluğu gösteriyor. Kaç onluğum var? 3 onluk. Kaç birliğim var? 9 birliğim var. Aferin size çocuklar. İsterseniz sağlamasını yapalım. 3 onluk. Ne demek 3 onluk? 10, 20, 30 demek. 9 birlik zaten birer birer gösterdiğimiz için 39 oluyor. Çok güzel. Aferin size. Hadi devam edelim. Sondaki sayım her zaman birlikleri gösteriyordu. Sonra onluklar geliyordu başa. Hadi bakalım kaç onluk var? 6 onluk. Kaç birlik var? 7 birlik. Evet çocuklar. Neden size sondaki sayıdan örnek veriyorum? Çünkü karşınıza bunlar iki basamaklı bakın. 1, 2, 2 basamağı var. 3 basamaklı sayılar gelecek. 4 basamaklı sayılar gelecek. 5 basamaklı. Biz her zaman kolay olması için sondan başlayacağız. O yüzden sondaki basamağın hep birleri gösterdiğini, birer birer sayıldığını, birlik olduğunu bilin. Ondan sonra birlikler tamamlanıyor değil mi? 9'dan sonra artık farklı bir basamak atlıyoruz. Neye geçiyoruz? Onlara geçiyoruz. Onun katlarına geçiyoruz. Bu 10 oluyor, 20 oluyor, 30 oluyor, 40 oluyor. Değil mi? 99'a kadar onluk olarak ilerliyor. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk, 5 onluk, 6 onluk, 7 onluk, 8 onluk, 9 onluk. Artık 10. onluk bize başka bir şeyi verecek. Ama onu sonraki senelerde öğreneceksiniz. Bu sebeple önce neyden başlıyoruz? Sondaki sayıyı söylemekle başlıyoruz. Tamam. Peki o zaman gösterdik. 6 onluk kaç etti? 6 onluk, hadi 6 tane 10 sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 67 birlik ne oldu? 67. Peki 28'i nasıl göstereceğim? Sondaki her zaman birliği gösteriyor. Baştaki ne oluyor? Onluk oluyor. 2 onluk.
8 birlik. Aferin çocuklar. Peki burada nasıl olacak? Hadi söyleyin bakalım. Evet, 5 onluk 50 eder. Yanında neyi var her zaman sonda gösterilen? Birliği var. 4 birlik eder. Evet çocuklar, bakın burada hiç birlik yok. Sondaki rakamıma bakıyorum. Sondaki rakamım ne? 0. 0 ne demek? Hiç yok demek. Bunu modelle göstermek istiyorum çocuklar. Bu model onların katını ifade ediyor. Bakın onun katı olan bir sayı. 70, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Bakın herhangi bir birlik var mı? Ne oldu? Kaç onluktan oluştu? 7 onluktan oluştu. Burada sadece 7 onluk var. Birlik ise 0 birlik. Yani hiç birliğim yok demek anlamına geliyor. Eğer elimde hiç birlik yoksa hiç ne ile ifade ederiz? 0 ile ifade ederiz. Evet. Şimdi 92 sayımıza bakalım. 92'de kaç onluk var? 9 onluk. Kaç birliğim var? 2 birliğim var. 81'e bakalım hep beraber. 8 onluk. Kaç birlik var? 1 birlik var. Aferin size. Harikasınız. Sıradaki sayımda kaç onluk? Bakıyorum baştakine. 3 onluk. Kaç birlik? 5 birlik. 3 onluk. 5 birlik. Evet. Hadi bakalım devam edelim. Kaç onluk? 2 onluk. Kaç birlik? 6 birlik. Aferin size çocuklar. Harika bir etkinlik oldu. Bu etkinlikten sonra bir sonraki sayfada buna benzer etkinlikler göreceğiz. Ve sizlerin çok iyi yapacağınıza o kadar eminim ki lütfen videoları takipte kalın. Bir sonraki videoda benzer etkinlikleri çözmek için sayfa 7'yi mutlaka açın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.